Kitliyor. Vestor durur mu? Tabii ki durmaz, o da Fizz'i hemen hızlı bir şekilde.
Böyle bisiklet gibi bir tur ver ben bineyim dedi adeta şimdi.
<laughs> Aynen öyle. Ve bakalım Twisted Fate'e karşı Fizz koridorunu göreceğiz. Geçen oyun çok başarılı oynamıştı. Yani ve hani böyle demek istemem ama tamamen kendi takım arkadaşlarının hataları yüzünden taşıdığı maçı kaybetmişti diyebiliriz Vestor için. Biraz daha dikkatli oynarsa bu kompozisyonu takım arkadaşları galibiyete ulaşabilecek bir kompozisyona sahip AHQ ekibi. Diğer tarafta EDG ekibinde yine son derece tehlikeli bir kompozisyon var. Irelia, Gragas, Twisted Fate, Urgot ve Thresh'le beraber böyle görmeye alışık olmadığımız 2-3 şampiyon. Bakalım EDG bu oyun neler yapacak?
Evet, benim de aslında yine geldi.
Yine geldi ya.
Kayseri otobüsüyle gelmiş Sabri Bey.
Hakikaten.
<laughs> Uçacak, atacak kendini birazdan.
Nerede ama bizim adam yok. Onu göndermişler ya, stüdyo dışına almışlar. Pistten aşağı almışlar.
Güvenlik yardım etmiş arkadaşa.
Yani kaçıran arkadaşlar için söyleyelim. Geçen maçın öncesini bir izleyin ya.
Kesinlikle kaçmaz.
Serinin ikinci, yani birinci ve ikinci maça geçişi şöyle bir 5 dakika öncesinden izleyin. Pişman olmayacaksınız.
Caps'leri atılır onun bence.
Çılgın ya.
Pankartlar da çok iyiydi. Geceye damgasına vuran yani oldukça bir hayli güldürdü bizi.
Pankartlar da güzeldi. Ya Dyrus'un feedlediğini görmek için 80 dolar verdim diyen zaten mükemmel bir pankarttı.
Aynen.
Ve serinin 3. maçına da yavaş yavaş geçiyoruz arkadaşlar. EDG AHQ'ye karşı yarı final ikinci serisinde şu anda 2-0 önde ve bu maçı da kazanırlarsa SKT'nin yarınki finalde rakibi olmaya hak kazanacaklar.
Ne final olacak yalnız yani şimdiden iple çekiyorum diyebilirim sana.
Bu arada hashtag oylaması Twitter'a yapılıyor arkadaşlar. Yani oylamanın dengelerini bozmak. Siz de katkıda bulunmak istiyorsanız Twitter'a #EDG #AHQ etiketiyle katılabilirsiniz. EDG ekibi ilk maçlarda, ilk iki maçta son derece pasif orman başlangıçları görmüştük. Şimdi EDG biraz daha agresif bir başlangıç peşindeymiş gibi gözüküyor derken hedeflerini alt koridora yönelttiler.
Evet, bakalım orada üçlü çalıda takım olarak bekliyorlar. Nasıl sonuçlanacak? Buna karşılık HQ birazcık daha dağınık ve kontrollü durduğunu söyleyebiliriz. Albis'i izliyoruz. Alt koridor çalısında kimsenin gelmediğini görünce Koro döndü üstüne.
Karşı güçlendirmeye gidecekler herhalde. Aa, orada totem fark edildi. Büyük ihtimalle Deft fark edildi. O totem yok olmadan önce Deft'in oraya gelip totem attığını gördü. Ancak o görüş de gitti şimdi. Mavi güçlendirmeye doğru giriyorlar. Bakalım Elvis ve Ormancı'ya orada sorun çıkartabilecekler mi? Totemin geldiğini görünce en kaldığı yerden devam ediyor bir önceki maçta.
Ay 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 ay. Üzdü yani. Gerçekten üzdü.
Evet. Yazık oldu. İlk kan. Çok erken bir ilk kan.
Ve kime gitti bakalım? Deft'e gitmiş. Yani ilk kanı görmek istemeyeceğiniz, vermek istemeyeceğiniz bir oyuncu kendisi.
İlk maçta bu senaryoyu görmüştük zaten. Rakibin mavi güçlendirmesine Gromp'tan sonra Clear'la Meiko ikilisi rahat bir şekilde alıyorlar.
Şimdi EDG genelde bu şekilde başlarsa oyuna rakibe pek aralık vermeyen, direkt domine eden bir takım. Bu noktada benim merak ettiğim şey, hatta bunu sayacağım. AHQ kaç tane güçlendirme alacak? Şimdi bir tane kırmızıları var.
Birini aldı bile.
Bakalım maç boyunca bunun hesabını tutalım. Kaç tane güçlendirme alacak AHQ ekibi?
Duvara çarpı atalım.
Değil mi? Tık tık diye tik atalım. Evet, mavi güçlendirmeye de rakibin mavisine de ilerliyor Mountain ama biraz çekimser davranacak sanıyorum ki. Tamam, oradan 2 desek yavaş yavaş saymaya devam ederiz. S mi geçti, bana mı öyle geldi?
Yok. Es geçmedi ya.
Yok, hayır, maviye S geçti. Ha şimdi.
Ha maviyi es geçti. Evet, ben yetenek atışını kaçırdım.
Maviye S geçti. Yok.
Ben çok yanlış anlamışım seni. Korolezif üst koridorda minyonlarının da desteğiyle birazcık ittirmiş. Şimdi Pawn oraya doğru geliyor. Mountain da orada. Adeta bir soğuk savaş havası var. Maçın da ilk dakikaları olmalarına rağmen oldukça gergin bir mücadele, sinirli, stresli bir bekleyiş var ekipler arasında.
Bütün bunlar oluyorken yani şöyle bir iki ormancının hareketinden bahsedelim. Mountain kendi kırmızısını alırken Clear Love rakibin mavisini alıyordu. Yani Mountain'ın mavisini alıyordu. İki oyuncu da haritanın alt tarafına doğru yöneldi. Mountain yere gömülü bir halde ilerlediği için mavi güçlendirmenin olduğunu görmedi. Büyük bir ihtimalle beklemiyordu ya da yani bilmiyorum, direkt yanından geçip kurtları almayı tercih etti. Bunlar oluyorken Clear Love kendi güçlendirmesini alıp maviye yöneldi.
Belki
Şimdi Mountain bir hareket peşinde.
sıçra geldi yalnız. Oo, bu arada Deft'i zor durumda bıraktılar. Fener'den kaçamadı. Deft'in az canı var. Meiko acaba orada kendini feda mı edecek? Şimdi üzerinde ciddi bir hasar var. Ciğerini sök yükleri de patladı ve ciddi şekilde yara aldı diyebiliriz. Hemen can iksirine başvurdu. Ancak EDG alt koridorda bu baskını Zor atlattı ama skor vermeden atlattı diyebiliriz. 3'e 2'lik baskından rahat bir şekilde kurtuldular. Pawn şimdi kart seçiyordu orta koridorda. Mountain'da keskin gagalara yöneldiğini gördük. Clear'la üst koridorda Kore'ye destek veriyor. Ziv çok az canı var.
O ne ya?
Sıçradı da sıçra da boşa gitmiş oldu ve ilk kan
Yani hani rakip de aslında çok da mantıksız değil. Yani sıçra tabii ki çok bomboş bomboşa gitmiş oldu. Ama herhalde onun da kuleye girerkenki mantığı hani en azından asist vermeyeyim. Vereceksem en fazla bir tane skor vereyim. Rakip asist almasın da. Ki yani bir nebze evet.
sıçraya da zaten ihtiyaç duymuyorum <laughs> demiş oldu böylelikle.
Yani sihirdar büyüsüne kimin ihtiyacı var değil mi sonuçta?
Tabii canım.
Nasılsa 5 dakikada bir doluyor.
Mezara mı götüreceğim dedi.
Yani.
Atayım dedi.
Clear Love yavaş yavaş alt koridora yaklaşacak. Mountain'da
Bu o güzel bir
ormanda ilerliyor. Vestor bu noktada olmak istemiyor sanıyorum ki birazcık fazla agresif davranmış olabilir. Mountain'ı ama Pawn'u yemlemeyi başardı mı? Hemen izleyeceğiz. Pawn oradan sıçrasıyla uzaklaşmak durumunda kalacak. Erken seviye 6. seviye olan kişi Vestor olduğundan birazcık geride oynaması gerekecek Pawn'un.
evet, organize ama sonuçsuz bir baskın girişimi daha izledik. Alt koridor ve orta koridorda 2'de 0 oldu. Ancak denemeler fena değil. Mountain'dan
Şimdi bu biraz riskli bir kule altı girişimi.
evet, orada olduğunu biliyor çünkü AHQ ekibi toteme yakalandı orada Clear Love.
Ve hani bunu aslında EDG'nin yani çok da iyi ihtiyacı yok böyle bir şeyi zorlamaya. Çünkü ters teperse Annie oyuna geri döndürmüş olacaklar. Şu anda minyonlara bakacak olursak ölüm cezası da tuttu zaten.
Kulenin altından çekmeyi başardı bu arada. Ancak tabii ki şu seviyelerde inanmak doğru bir seçim olmayacağı için geri çekildiler ve şimdi EDG ekibinin üstüne döndüğünü görüyoruz. Bakalım neyle geri gelecekler.
Minyonlara bakacak olursak zaten 48 minyonla üstüne dönüyor Deft. End'e sadece 32 minyon var. Hemen Tanrıçanın gözyaşını üzerine bir de hırpalayanını tamamladı.
Hırpalayan gezgin çizmelerini tamamladığını görüyoruz Meiko'nun da. Ve bir tane de totem almış. Bir tane de Peksimet.
Yani yaklaşık bir 1600-1700 hatta daha fazla, yani 1700 civarı altın üstüne geri dönmüş sanıyorum ki Deft.
Tabii.
Totemleri de aldı. Bu da çok önemli. Hani sonuç olarak izleme küresini de erken bir dakikada geliştirdi. Ona da değinelim. Sonuç olarak görüşe siz de tabii ki saldırı gücü taşıyıcısı olarak yardımcı olabilirsiniz. Pembe totem.
Uzak Doğu'da zaten totem almayacağım, koymayacağım gibi bir lüksün asla yok.
Evet. Herkes.
Hangi rolde olursan ol. İster orta koridor, ister... Bu arada Pawn geldi oraya. Ziv'e inandılar şimdi. İnanılmaz bir hasar var.
Çok fazla hasar çıkıyor.
İnanılmaz. Pawn'da kaldı skor.
Rakip takımın oyuncularını hani üst koridorda kalabalık bir şekilde gören AHQ ekibi yani bekleneceği üzere.
<laughs> Darian Darius karışımı taktiği izliyoruz.
Evet.
Hemen aşağıda yukarıda iki kişiyi gördükleri zaman biraz önceki maçta da olduğu gibi hemen kalabalık bir ekiple ilk ejderhaya başladı AHQ ekibi. Meiko orada bir deneme yaptı ancak Kalista rahatlıkla aldı ilk ejderhayı. Böylelikle arayıcı mercek çalışıyor orada. Kırmızı güçlendirmesinin peşinde olan bir Mountain var.
Ve şu da çok önemli bir nokta. Pawn orta koridorda baskından kaçmak için sıçrasını atmasına, sonra gidip üst koridora baskına gitmesine rağmen minyonda böyle çok gözle görülür bir fark yok. Yani 10 milyon bile değil <laughs> derken 10 milyon bile değil derken bir anda 14'e açılıverdi.
Nar yalnız. Nar'a sürpriz var burada.
Evet.
Kıyacaklar.
Gnar, evet, full can olacağı için büyük bir ihtimalle minyona atlayan Irelia sersemletecek burada Gnar'ı.
Birazcık daha öne çıkmasını bekliyorlar.
Hop.
Çok güzel yalnız. Çok erken fark etti, hissetti. Güzel kaçmayı başardı. Tebrik etmek lazım Zevi. Evet, kulesinin yarı canının gittiğini görüyoruz ancak minyon dalgalarını çok rahat bir şekilde eritmeyi başardı. Orta koridorda Pawn.
Şimdi alt koridorun dengesini bozmak için Mountain ve Westor'un yavaş yavaş buraya yaklaştığını görüyoruz. Bakalım bu kule altı girişiminden başarılı çıkabilecekler mi?
Işından da geliyor oraya. Ortalık karışacak burada. Demedi deme. Bir ışından daha geliyor oraya. Deft şimdi zor durumda. Bakın o çok güzel bir ulti. İnanılmaz. Gnar iki kişiyi adeta yok etti ve arkadaşlarına sundu. Deft skoru kaldı. West orada ortada Meiko skorunu almayı başardı. Alt koridorda Meganar konumunda ışınlanıp harika iki skor çıkartmayı başardı. Tebrik etmek lazım Zivi. Gerçekten harika bir zamanlama.
Ve bu noktada HQ ekibi alt koridoru çok hızlı bir şekilde beşledi. Artık yani EDG'nin hani bunu öngörmekten ziyade biraz daha temkinli oynaması mantıklı olabilirdi. Geri çekilmekte çok geç davrandılar çünkü. Üst koridorda minyon farkını açmaya devam ediyor. Aynı şekilde Pawn da bir şekilde yetişmeye çalışacak Westor'a. Şimdi Clear Love'ın yardımıyla sanıyorum ki bu orta koridor kulesinin düştüğünü göreceğiz.
Evet, yani orta koridorda şampiyonlar değişiyor ama Westor'un kaderi hiç değişmiyor. Orta koridorda ciddi şekilde dürtülüyor ve kulesini erkenden kaybeden taraf oluyor. Tek fark minyon sayılarında bu sefer çok geride değil. Ancak Twisted Fate gibi bir rakibe karşı erken dakikalarda üstün olması beklenebilirdi. Böyle bir üstünlüğü bulunmuyor Westor'un şu an itibariyle arkadaşlar.
Evet, dediğimiz gibi yetişmeyi başarmış Pawn. Şimdi yine Ziv'in üzerinde bir baskın göreceğiz. Meganar'a dönüşecek mi noktada Ziv?
Elinde sarı kartla geliyor büyük ihtimalle. Evet, Zivi yerine çaktılar. Az önceki alt koridordaki pozisyon intikamı geldi ve skor Koro'ya gitti. Bu arada Kuro diyordum az kalsın.
Ben yaptım bir kere yanlışlıkla ya.
G Tigers'ın orta koridor oyuncusuyla aklım fikrim Kore'de hala.
Ve EDG maçı yine nispeten domine etmeye devam ediyor. Her koridorda şu anda en azından altın bakımında üstün gözüküyorlar. Bu arada Pawn Aten'in lanetli kadehini tamamlamaktansa önce bir aşırı büyük sopa aldı. Sonra fikrini değiştirip kadehi tamamlamayı tercih etti. Mountain'dan yine alt koridora bir baskın görüyoruz. Defty yine üçüncü defa, evet, o yolculuğun ortasında bozmayı başardı ama işte Tibbers OP.
Bozdu. Güzel bir ulti geldi. Kurtulacak mı? Hayır. Evet, Tibbers OP. En iyi rakiplerini...
Oo. Ama uçar bıçak sıfırlandı.
Oo, en iyi düşürmeyi başardı.
Bir daha atlayacak.
Evet, sıfırlandı.
Atlamayacak. Neden atlamadı?
Güzel bir derisini yüz geldi.
Sıfırlanmamış.
Şifa da geldi oradan. Yalnız Koro 3'te 3 yapmayı başardı. İnanılmaz bir pozisyon. Çok güzel bir takım savaşıydı. En'in orada geri çıkması lazım. Artık yani şifayı kullanıp ısrar etmemesi lazım. 2 skor vermişsiniz zaten. Kulenin altına kadar da ilerlemişsin artık. Yani çık git oradan, değil mi?
Evet, pozisyon tekrarını izleyeceğiz. Mountain yine başarılı bir şekilde Defty tam o.
Def çok güzel ulti kullandı burada yanılmıyorsam.
Evet. Ama işte Tibbers'a engel olamadılar. Albis aslında çok da doğru bir hamle yaptı. E'nin biraz daha uzaklaşmasını bekleyip uzaklaşmaya çalıştı. Burada tekrar bir kontrol edeceğim. Koru'nun çünkü uçar bıçağı sıfırlanmamış.
Yani şu derisini yüzden sonra çıkması gerekiyordu bence artık.
Evet.
Çok zorladı. Gereksiz yere zorladı.
Bakalım ne olmuş o noktada.
Ne olmuş derken Koro 3 skoru aldıktan sonra şimdi burada Ziv'e karşı oldukça fazla agresifleşecektir. Onu da Nar'la ne kadar iyi olsa da çok parlak bir gelecek beklemiyor diyebiliriz. Gelen bu skorlardan sonra 5-0-1 oynayan bir Irelia karşısında şu an üst koridorda
Koro bu arada. Bakalım bir skor görecek miyiz bu noktada? Ziv'in üzerine oynuyor. Meganar'a dönüşmesine izin verdi bu arada.
verdi. Şimdi kendisi zor durumda kaldı ancak bakıyorum kim düşecek oradan, almayı başardı. Nar düştü.
Çok iyi oynuyor şu anda.
Gragas da kaldı.
EDG.
Evet, Mountain da düştü. 2'de 2 yapan bir Clear Love var. Şimdi
Yani solo queue Irelia'sı görüyoruz. Adeta yani rakibi domine eden bir EDG ekibi. Geçit vermiyor hiçbir şekilde.
o da yani <laughs> alt koridorda ekmeğini taştan çıkardı diyebiliriz. Deft'in düştüğü pozisyonda. Tam buna değiniyorduk şimdi. Zivi parlak bir gelecek beklemiyor derken iki skoru birkaç saniye sonrasında verdiler hemen.
Böylelikle EDG 15. dakikaya girdiğimizde 9-3'lük skor avantajını korurken altında da 4700 altın kadar öne geçtiğini görüyoruz. Şimdi Elvis orada yakalandı ve yok oldu. Irelia, bu nasıl bir hasar? Gerçek hasar dedikleri böyle bir şey olsa gerek.
Yani çok üstün bir performans sergiliyor şu anda. Koro ama Poe'nun yakalandığını gördük. Bakalım Vestor'da skoru bulabilecek mi?
Sıçra geldi oradan. O sarı kart da tuttu. Şimdi Koro Vestor'u toplamaya giriyor. Mountain da orada. Pawn destek verebilecek mi? Sarı kartı çekti. Mountain çok zor durumda. Çok az bir canı var. Olan burada Vestor'a mı oluyor? Evet, Vestor'a oluyor ve skor Thresh'te kaldı. Urgot'ta Mountain orada nereye gidiyorsun kardeşim sen dedi ve yolunu kesti. Skoru aldı. 12'ye 3. Hemen Ejderha'ya da başlayan ekip EDG. Çok rahat oynuyorlar yani ilk iki maçı oranla
Yani dediğin gibi ilk iki maçtaki AHQ'dan eser yok şu anda hiçbir şekilde.
direnç de kalmadı artık.
İlk dakikadan beri, yani tam işte ekranın bu noktalarda olduğu o ilk dakikadan beri maçı domine etmeye devam ediyorlar. AHQ'ye hiçbir şey yapma fırsatı vermedi EDG. En zavallım ne yapsın? Runan'ı tamamlamış. O bir şekilde minyonları temizlemeye çalışıyor. Vestor Lich bu ana doğru hani yavaş yavaş ilerliyor ama işte rakibe bakıyoruz. Ekrandaki Koro üçlü kuvvetini tamamlamış. Botlarının üzerine parası bol olduğu için zaten sırf yaklaşık 1600 altını, 1700 altını sadece botlara yatırmış.
Ziv bu arada koridordan Umidi tamamen kesmiş. Orada kayacılarla falan uğraşıyor. Yani kesinlikle Koro'nun karşısına gitmek istemiyor. Kimse de <laughs> suçlayamaz herhalde bu konumda onu. Mavi güçlendirmesini tek başına alan bir Pawn izledik orta koridorda. Bir pembe totemden Meiko tarafından yok edildi. Clear Love orayı aydınlatmaya devam ederken bir yandan da HQ için haritayı karartmaya devam ediyor EDG ekibi. Koro şimdi yukarıdaki çalılarda bir bekleyiş içerisinde, bakalım orada ne kadar ısrarcı olacak. Hemen çıktı. Bu arada Tibbers ortaya çıktı bakalım. Meiko Mountain'ı yakaladı. Clear Love orada. Pound da geliyor. Pound çok yüksek bir hasar bırakmayı başardı ve skor Deft'te kaldı. Mountain skoru Deft'te kaldı. Şimdi Eni kovaladıklarını görüyoruz. Kurtuldular gibi oradan kulelerin arkasına güvenli bir şekilde geçmeyi başardılar. Ancak EDG orta koridordan baskıyı arttırıyor. Pawn'un elinde sarı kartı var.
Süresi doldu. Artık orta koridordaki dış kuleyi de almak üzere EDG ekibi.
Koro 4 kişinin arasına girdi.
Koro ne yapıyorsun Koro? Orada kimi erittiler? Vestor yok oldu orada.
Vestor'un oyunbaz düzenbaz kullanmasına izin bile vermeden direkt erittiler. Mountain arka tarafta hani bir şeyler yapmayı bekliyordu belki de ama hemen tünelini kullanıp "Aa, ben çok yanlış gelmişim" dedi ve geri çekildi.
Yani çok zor AHQ'nun iş. Gerçekten çok zor.
Yok zaten bu noktada hani zordan ziyade direkt yapabilecekleri herhangi bir şey kalmadı. EDG çünkü bu noktadan rakibine maçı teslim edecek bir takım değil. Altın farkı 17. dakikada yaklaşık 10.000 altına çıkınca
Son iki günde ne geri dönüşleri imza attık ancak böyle bir potansiyel göstermiyor şu anda bize AHQ ekibi.
ya Koro'nun yaptığı bu hamle de çok iyi. 4 kişinin arasına giriyor. Bir kişiyi sersemletiyor. Yaklaşık bir 2 saniye boyunca.
O arada Meiko
Fener'le hemen Fener'le Koro'yu geri çekiyor.
ölüm cezası.
Ölüm cezasıyla da Vestor'u çekiyor.
Aynen. Ölüm cezasıyla da Vestor'u. Aynen.
Evet. 3 skor alan AHQ ekibi. Bakıyorum kim almış.
7-0-5 oldu.
Deft feedlemiş bu arada.
İnanamıyorum.
Yani rakibine verilen skorun %66'sı Deft üzerinde.
Turnuva boyundaki bütün maçlarda üzerine çok oynandı yalnız.
Evet.
Yani birkaç maçta performansı çok çok iyi değildi. Onu da kabul ediyorum ancak ciddi şekilde hedefteki isim Deft ve Pound'u EDG'ye karşı oynayan tüm rakiplerin oyun anlayışlarına baktığımızda Clearlove'la Meiko ikilisi Gromp'u alırken Koro da Mountain'ı kovalıyor. Mountain ve bütün HQ ekibi şu aralar geri vites arkadaşlar. Karşılarında bir EDG'li görünce mecburen artık geri çekiliyorlar. Çok fazla savaşmak istemiyorlar. Birazcık oyunu soğutmak istiyorlar ancak inanılmaz bir baskı var EDG'den. Teker teker her koridora rotasyon yapıp kuleleri bir bir alıyorlar ve AHQ buna da çok fazla karşılık veremiyor diyebiliriz. Rakibin ormanını yok ettiler, bitirdiler adeta. 34.900'e 35.000'e 26.000'lik bir fark var ekipler arasında maddi anlamda.
Yine çok erken dakikada bir baron görebiliriz. Dediğim gibi yani maddi ve manevi anlamda da 10.000 altın fark açılmış durumda şu anda iki takım arasında.
20'yi bekliyorlardır. Trajik oldu.
Hoş değil yani. Ki yani bir <laughs> de geçtiğimiz yarı final serisinin nedenli böyle uzun ve heyecanlı olduğunu düşünecek olursak HQ da tabii ki üzülüyordur bu şekilde maçı kaybettiğine.
Olur öyle ama. Beklentilerimiz yüksekti değil mi? Tabii ki, tabii ki. Ama yani grup aşamasında da herkesi yendiler. Bir SKT ile EDG'nin bileğini bükemediler. Sonuç olarak yarı finale gelmeyi başardılar ancak yine EDG karşısında ne kadar zorlandıklarını görebiliyoruz.
Koro inanılmaz agresif. Zivi yani dörtte bir canını almayı başardı ve ısrarcı olmadan geri çıktı. Onu yani minyonlara dahi yaklaştırmıyor üst koridorda. Birazcık böyle aç, minyonsuz bırakmak istiyor Zivi. Öldürmek için yapılmış bir hamle değildi. Clear Love tekrar Gromp'a gidiyor. Orada Mountain da var yalnız, fark etti onu, totemi var. Meiko da şimdi Clear Love'a destek verecek. Vestor burada çalıda bekliyor. Kendini göstermedi. Orada bir görüş de yok. Ziv şimdi en inanılmaz bir hasar var. 3 kişinin içinde bana mısın demiyor. Sıçrasını da attı. Twisted Fate de geliyor. Ona gerek bile kalmadan En'i yok etti Koro. Yok etti. Şimdi Ziv canını kurtarmaya çalışıyor. Olan elbise mi olacak derken hayır, o da sıçrasıyla kaçtı ancak nereye gidiyorsun dediler. Nereye? Ve pound'a kaldı skor.
16-3 şu anda durum ve yine erken dakikada yapılan bir baron göreceğiz. Clear Love ve Deft hızlı bir şekilde barona başladı.
Işından geliyor şimdi oraya bir de.
Koro'nun da ışınlanla yardımıyla beraber
Meiko da geldi.
rahat bir baron alacaklar. Artık HQ ekibinin şu anda bir mucizeye ihtiyacı var. Ama onu yapmasına izin bile vermeyecekler. Baron'a yaklaşamayan Mountain'ın bunu çalması tabii ki mümkün olmayacak.
Ziv iyi denedi ancak o bumerang ona çok pahalıya patlayacak. Yanında giderken Mountain'da götürecek. O da düştü. İki skor daha geldi böylelikle EDG tarafından. Hadi çarpın olsa gir dene ama yani artık konsantrasyon ve çaresizlik belirtileri gerçekten gereksiz. Yani normal zamanda vermeyecekleri iki skor verdiler. Oyunbaz, düzenbaz da ve Vestor kendini kurtarmaya çalışıyor. Sıçrasında attı. Clear Love üstünde inanılmaz bir hasar var üzerinde. Bakalım tekrar oyunbaz düzenbazını kullandı, kurtardı ancak yine olan Ene oldu. Piyango bugün Ene çıkıyor arkadaşlar. İki maçtır. Gerçekten fazla yakalandı diyebiliriz. Bir önceki maçta da Kassadin'den bir aile çekmişti, hatırlayacaksınız. Albis'i sersemletmeyi başardı Koro. İnanılmaz eritiyor. Bir skor daha aldı. Devam edecekler mi? Kuleyi de tanklıyor. Hiçbir şey olmuyor. İnhibitöre geri döndüler. HQ ekibi çaresiz. EDG ekibi artık bu orta inhibitörü de alacak.
Ya Koro yani şu anda ya nasıl desem böyle elmas seviyesindeki bir oyuna böyle şampiyonluk aşamasının çok üst seviyesinde bir oyuncuyu koymuşsunuz da o oynuyormuş gibi bir Irelia performans sergiliyor.
Yani yazıyor, yönetiyor.
Tek başına maçı yönetiyor. Tek başına maçı yönetiyor kesinlikle. 10.000 altınla zaten açık ara altın konusunda lider. Zaten Twisted Fate'in elindeki altınların yaklaşık bir 800 kadarı nereden baksanız pasifinden kaynaklanıyor.
Pasifinden geliyor.
Koro'dan gerçekten uzun zamandır herhalde izlediğimiz en iyi Irelia performansını.
Lig performansına döndü, evet. Ligde de oldukça sevdiği ve tercih ettiği bir şampiyon Irelia bu sezon toplamda yani Jax'inden Lissandra'sına, Kennen'ından inanılmaz şampiyonlarla oynadı. Şu an 13'ü birden aklıma gelmiyor ama gerçekten hepsine çok hakim olduğunu ve koridorunu hiç zorlanmadan kazandığını söyleyebilirim lig boyunca. Çok yani form grafiği üst düzeylere çıkan en iyi üst koridor oyuncularından League of Legends dünyasındaki. En bakalım şimdi o kırmızı güçlendirme ile kaç dakika hayatta kalacak? Yoksa o güçlendirme bir EDG'li oyuncuya mı geçecek? Onun merakı içerisindeyim ben.
Ve yine bir Twisted Fate ultisi nereye geldi?
Mountain orada bir derisini yüze yakalandı galiba ama bir savaş çıkacak sanki burada.
Alt koridora. Yani Twisted Fate de bu noktada ultisini sonuçta alt koridora kullandığı için onun yokluğunda belki bir şey denemeyi düşünebilir AHQ ekibi. Çünkü Baron güçlendirmesiyle beraber Pawn alt koridordan ittirmeye devam edecek. Lich puanı olan ve Baron'u olan bir Twisted Fate'i bir kuleyle, daha doğrusu bir koridorda yaklaşık bir 30 saniye yalnız bırakırsanız olanları birazdan göreceğiz. Öyle diyeyim.
<laughs> Şekil 1A diyorsun.
Evet. Bir takım savaşı girişiminde bulunacak AHQ.
Mountain geldi şimdi oraya, evet. O bu arada Mountain yakalandı. Eriyor, bitiyor adeta ancak Thresh ultisinin boşa gittiğini görmüş olduk. Oyunbaz düzenbaz da Westor da oraya geldi. Pound, evet, ayrı ittirme.
Alt koridorda bu arada bahsettiğimi görebiliyoruz.
Rahat bir şekilde aşağıyı da açıyor. Pound şimdi en yakalandı. Acayip bir hasar var üstünde. Şifa da geldi orada. Kite'lıya kite'lıya hasar vermeye çalışıyor ancak çok fazla hasar çıkartamadığını da görüyoruz. 0-4-3 oynuyor şu an için. Ve üst koridordaki dış kuleye de veda etti AHQ ekibi. Gerçekten yani artık sonun başlangıcındalar ve kendi çeyreklerine hapis olduklarını söylemek mümkün. Alt koridordaki inhibitörün çok az canı var.
Ya işte bir 3 saniye daha yalnız bıraksalar Twisted Fate'i, o da gidecekti büyük bir ihtimal. Şimdi Westor ve Pawn arasında bir düello görüyoruz.
Ulti kaçtı yalnız. Ulti kaçtı.
Bakalım kim galip gelecek?
Sıçra geldi. Ulti kaçtı. Sıçra geldi. Devam edecek mi Vestor?
Bakalım yani oyunbaz, düzenbaz manası olsa, yani çok fazla manası olsa belki devam edebilirdi ama hiç sanmıyorum.
Ya üst giderken de skor peşinde koşmaması gerekiyor ama yani neyi değiştirecek şu dakikadan sonra onu da demeden edemeyeceğim.
Pawn da kaşınıyor yalnız.
<laughs>
Ultisini kullandı ters tarafa, takım arkadaşlarının yanına gidiyor yavaş yavaş.
Oo evet. Gülümsedi orada kameraya. Kovalıyorlar Vestor'u. Kapı açacaklar şimdi Vestor'dan bak. Orada ya orada neyse derisini yüz ve skor Irelia'da.
İnanılır gibi değil. 21-3 EDG üstünlüğü tam gaz devam ediyor. Mountain şimdi orada zor kaçtı yalnız. Koro bırakma peşinde değil. Eni sersemletmeyi başardı. Mountain ölüm cezasına yakalandı. Dirisinin yüzde geldi. 3 kişinin arasında. Thresh ultisi de geldi. Kurtulabilecek mi oradan? Hayır. Skor kimde kaldı? Clear Love'da kaldı. Artık sırada ne var diye soracak olursanız Nexus kulelerinin olduğunu görüyoruz. Bu arada Zivi yine <laughs> yakaladılar.
Ve yani
Ölüm cezaları yalnız yani Koro Koro deyip duruyoruz ancak Meiko'nun da hakkını vermek lazım. İnanılmaz bir yetenek atışı ortalamasıyla oynuyor. Bu arada evet.
sonunda bir skor daha buldu HQ ekibi. Yaklaşık bir 20 dakikadır 3 skorla oynuyorlardı.
Tam övüyordum, düştü bu arada. Kimi birazcık ön plana çıkartmak <laughs> istesem yok oluyor maalesef.
Yorumcu laneti de böyle bir şey diyelim Maverick.
Aynen öyle.
Ve domine ettiği maçı EDG ekibi 27. dakikada yavaş yavaş kapatmaya başlayacak sanıyorum ki. Hayır, başlamayacaklar. Bakalım, hala skor kovalamaya devam ediyorlar şu noktada.
Sarı kart elinde geldi. Mountain yine biraz önce zaten düşmüştü, çıkmıştı. Yine yok olduğunu gördük. Yok, biraz önce başkası yakalanmıştı galiba.
Evet, 28. dakikada EDG ekibi 3-0'lık son derece dominant bir performansla HQ ekibini geçip yarınki finalde SKT'nin rakibi olmaya hak kazanacaklar. Müthiş bir performanstı.
Evet, yani beklenen final aslında geldi çattı.
Yarım